Bu da olmadı. Başka bir şey arayalım.
He?
Başka bir şey arayalım.
Nerede düşürdüm ben de arayayım.
Tamam, geldi aklıma. Sen 2 senedir buradasın değil mi?
Evet.
Bu 2 sene zarfında iyi düşün cevap ver. Canının böyle çok ama çok isteyip de yapamadığın bir şey oldu mu? Ha, tamam, lafımı geri aldım. Tamam, anladık işte. Herif 2 senedir karımın elini tutmadım diyor. Ben de çok istediğim bir şey var mı diyor.
Ama bu ev vicdansızdı.
Bu sana yaptıkları haksızlık be.
2 senedir bana yaptıkları işkence, pardon işkence biliyor musun Suat?
Anam, hak veriyorum, hak veriyorum.
Bunlarda anlayış yok. Suat dayanamayacağım, öldüreceğim kendimi.
Tabii oğlum, insansın be.
2 sene içinde belki günde 10 defa rica ettim. Hiçbirisi anlayış göstermedi.
Etmez mi insan?
Alt tarafı nedir ya?
Değil mi ya?
Nedir ya?
Hakkın sonra.
Suat dayanamıyor ya. Geçen gün burama geldi geçen gün. Anasından istedim. Kovaladı beni.
Ne dedi?
Git paşadan iste dedi. Suat, yarın burada bir komşu teyze var bakalım ondan rica edeceğim.
Yapma oğlum, başın belaya girer, biraz sabret ya.
Suat benim arkadaşımsın, beni kurtar. Yaşamayacağım, öleceğim, bana yardım et Suat.
Söyle, söyle.
Senin anan sağ mıydı?
Lan lan patlatırım suratını ha.
Parasından lan ha.
Hele hele. Ne parası lan?
Parasını vereyim, bir tabak kuru fasulye yapsın. 2 senedir aş ediyorum Suat.
Hadi Allah canını almasın. Ben sana kuru fasulyeden bahsetmiyorum ki.
Sen Ayşe kadın mı dedin anlamadım sen.
Hayır efendim, ben karını koluna takıp da şöyle bir ay balayına gider misin dedim.
<laughs> Bir aymış.
Az mı?
<laughs> Bir saat lan, bir saat be.
Tamam, paşanın karşısına geçip de ben karımı alacağım balayına gideceğim dedin mi?
Bir defa aklımdan geçirdim.
Ne oldu?
Sabaha kadar şar patır kütür gittim sonra.
O zaman ne diye şikayet ediyorsun?
Kim şikayet ediyor, ben hayatımdan memnunum.
Sen bekliyorsun hakkını avucuna koysunlar diye. Kimse kimsenin hakkını vermemiş. Hak verilmez, alınır oğlum.
Ondan
Geç paşanın karşısına, hem de öyle rica eder gibi değil, dikte eder gibi. Senin hakkın çünkü. Ben karımı alıyorum gidiyorum de. Bu lafı sana söyleteceğim. Bir provasını yapalım. Paşa burada.
reverans.
Bırak şöyle veren sevgili. Ben şimdi paşa olacağım, tamam mı?
Evet.
Beni kayınpederin olarak gör. Burada oturacağım. Sen dışarı çıkacaksın. Azim dolu bir hayrullah olarak gelip ben karımı alıp gidiyorum diyeceksin. Hadi bir prova yap.
Paşa Hazretleri.
Ne var bir melun?
Yahu beyefendiciğim, 10 defa söyledim, şu adamı korkutmayın. Al hadi al, idare et.
Aslan dışarı, hadi!
Tamam. Tamam gel, daha yumuşak olacağım, gel.
Paşa Hazretleri, bu evde bir dedikodu dolaşıyor.
Konuş. Ne var? Neymiş o?
Göya ben karımı alıp balayına gitmek istemişim.
Ha. İstedin mi? İstedin mi?
Ya!
Oğlum istedim diyeceksin.
Acele ne? Daha 5 sene beklerim.
Hayır efendim, ben bu lafı sana söyleteceğim. Gel böyle. Gel böyle dedim sana.
Vallahi ya, memur bey, biletim cebimde parayla girdim vallahi.
Memur bey.
Ulan maçtan adam mı çıkartıyorsun ya?
Geç şöyle. Bak bu laf nasıl söylenir. Şimdi rolleri değişti. Sen paşasın.
Şimdi ben paşa mıyım?
Paşasın. Ha, paşa paşa.
Lan beni de al.
Paşa paşa otur orada.
Bana bir paşa çayı yapar mısın?
Ben de senin bak şimdi içeriden geliyorum şimdi.
Ha, paşa burada oturuyor, ben elim cebimde mi giriyor?
Evet ne olur?
Allah, cinayete teşvik.
Hatta bu yetmez, bir elinde de zincir salla.
Teşvik üstüne teşvik.
Hatta girerken ıslık da çal.
Teşvik ya.
Maksat zaten oğlum burada elin cepte olması, zincir sallamak değil. Maksat burada paşayı kızdırmak.
Ha, yaşa.
Bırak paşa kızsın, adam akıllı kızsın ki.
Kızsın ki ben acı duymayayım.
Niye?
Bir vuruşta öldürsün. Meydanlarda debelenmeyeyim diye.
Hayır be oğlum, seninle münakaşa edemezsin. Ha mühim bir nokta. İçeri girerken sakın paşayı hemen fark etme, sonradan fark et. Niye güldün?
Sisli havada 50.000 metreden görüyorum adamı, sen ne diyorsun?
Bugün sonradan göreceksin, tamam mı?
Şimdi paşa burada, ben hayrullah mıyım?
Evet, buralara kadar geldin, burada intikal etmiş gibi yaparsın. Allah canını almasın. Burada mıydın ulan sen maskara? Ay Allah iyiliğini versin.
Ne haber lan Suat?
Ne Suat'ı be? Ben senim. Sen bunu paşaya söylüyorsun. Bana bak, sabahtan beri seni arıyorum, huysuz ihtiyar.
Suat, kulak sallamak bitti de şimdi burnunu mu sıkacağım?
Zor.
Evet ya.
Yapamaz.
Yaparım ya, ne var bunda be?
Kolay değil mi?
Kolay ya. Yalnız ben bunu yaparken sen burada bir tane hafızla iki tane imam bulundur burada.
Tamam. Her neyse. Ha aklıma gelmişken söyleyeyim paşa. Ben karımı alacağım. Şöyle Uludağ'a kadar gideceğim. Haberin olsun diye söyle. Baba, mühim bir şey söyler gibi söylemiyorum.
He.
He konuşuyor.
5 aşağı 6 yukarı.
Ha, hadi kalk bir tecrübe.
Ya gelecek sene yapayım ya.
Hayır şimdi olacak. Elini cebine sok hadi.
Suat, bu elimi cebime sokmayayım.
Ne var?
2 senedir onun karşısında elimi cebime sokmuyorum.
Ne?
Bugünlük alıştırmak için arka cebim olur mu?
Olur oğlum. Maksat zaten tabii.
Cebim olur mu?
Elin cepte olmuş.
Vallahi haşırt, haşırt, haşırt.
Bırak lan kaşınmayı.
2 senedir bu evde kıçımı bile kaşıyamadım Suat be.
Olmuyor öyle. Yan cebine sok elini.
Parmağımı sokayım da eli kurtarayım.
Hadi.
Şimdi zincir salla.
Zincir salla. Salla!
Allah!
Ne oldu?
Zincir uzun geldi. Deliyle deli olacaksın.
Hadi ıslık çal.
Ha?
Islık. Çalsana oğlum.
Çıkmıyorlar.
Islık çal.
Allah!
Çal!
Islık, ıslık, ıslık.
Tamam. Paşayı gördün şimdi. Unutma. Ha, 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 ha.
Ha, öyle.
Bunu.
Ha, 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 ha.
Ha. Ha. Güzel.
Allah belanı vermesin.
Ne oldu?
Burnu akıyordu.
<laughs> Her neyse.
Bana bak, ha, ha, var ya, buna, ha, ha, diyor.
Söyledim. O ne diyecek bu işe?
Ha, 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 ne, ha, gra, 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 gra.
O ne diyecek?
Ha, ha, hı.
Allah rahmet eylesin, iyi adamdı.
Yapma oğlum, yapma oğlum, yapma oğlum.
Allah rahmet eylesin, iyi adam. Ulan yanlış camiye geldik galiba, bir dakika.
Tamam, bak söyle bana.
Şimdi Paşa Hazretleri karımın elinden tutup oradan buraya kadar yürüyebilir miyim?
Karınla gideceğini. Daha sert.
Paşa Hazretleri buraya kadar gelmiştim, karımla buradan oraya kadar gidebilir miyim?
Bak, bak gördün mü? Gördün mü, cevap veremiyor.
Sıkı mı?
Niye konuşmuyor?
Koltuk boş, manyak, görmüyor musun?
Hayır, senden korkmaya başladı. Bastır oğlum.
Şimdi, sen 2 sene çene çekti mi ben gidiyorum.
Yavaş, yavaş, yavaş. Fazla hırpaladın ama.
Suat, aile arasına girme lütfen.
<laughs> Bak oluyor.
Ulan böyle olduktan sonra günde 30 tane koltuk döverim ben de.
Damat beyciğim, Paşa Hazretleri sizi yemeğe bekliyorlar.
Yok yok, niye?
Hemen geliyorum.
Hayır, gitmiyorsun.
Çok kızar sonra.
Şimdi karar verdik, onun dediğini yapmayacaksın. Git paşaya söyle, damat yemeği bu salonda yiyecek.
Ben ağzımı açmadım, o konuştu.
Ne diyeceksin?
Damat dayağı bu salonda yiyecek.
Allah dayak dedi.
Hadi, hadi kendine gel.
Dayak dedi Suat.
Bırak o ne derse desin. Sen istediğinden emin ol yeter ki.
Ama
Nereye gidiyor o yemek?
Paşa Hazretlerine gidecek.
Bırak onu damat yiyecek.
ben karnım tok yedim.
Bunu sen yiyeceksin.
İnan bana. Ben hamsi balığı sevmem.
Bunu sen yiyeceksin.
Ya karnım tok, yeni yedim ben.
Ne zaman yedin?
Geçen hafta cuma günü sabahleyin kahvaltı ettim.
Git Paşa Hazretlerine söyle, bu yemeği damat yiyecek.
Peki paşa ne yiyecek?
Pabucumun tekini yesin.
Aslanım benim, iyi söyledin.
Ağzından kaçtı abi.
Yapma, yapma, güzel söyledin.
Vallahi ağzından kaçtı. Vallahi ağzından kaçtı.
Duydun, damadın pabucunun tekini yesin, git söyle.
Tek pabucu ne yapacağım, ötekini de yesin.
İşte bu kadar aslanım, bu ne olur be?
Ne olur be?
Ne olur?
5 tokat fazla yerim.
Hiç de yemezsin.
Yavaş vur.
Bundan sonra bu evin erkeği sensin, tamam mı? Bu köşkün salonlarında kaplanlar gibi dolaşacaksın.
Ne gibi?
Aslanlar gibi de kükreyeceksin. Kükre de titresinler.
Kıt kıt kıdak. Kıt yok lan, o başka şeydi. Bu zürafa mıydı bu?
Aslan gibi kükre.
Hir, hir.
Öyle, işte o zaman kendini aslan gibi hissedersin. Bak şimdiden değişiklik var sende. Nasıl hissediyorsun kendini şu an?
Ölü gibi.
Hayır, koçlar gibi. Unutma.
Ulan bak, günaha girersin.
Paşayla ne...
Ölüye işkence etme.
Hadi saçmalama. Paşayla ne zaman münakaşa edersen onun sesinin üstüne çık. Tonunu düşürme, tamam mı?
Ulan düşünme.
Sonra böyle koyun gibi...
Don zaten uşkurlu.
Öyle değil oğlum, sesinin tonu. Sonra böyle koyun gibi bakma adamın yüzüne.
Nasıl bakayım?
Biraz zalim bak.
Ama birdenbire bu evde zalim bakarsan bütün ev korkabilir.
Tamam, ben de onu istiyorum zaten. Hadi bir zalim bak da beni korkut. Anne!
Ben sana dedim ya, korkarsın.
Ne patlatırım suratına. Ne biçim zalim o be?
Bu iyi kalpli zalim. Ne öyle?
Yonca görmüş eşek gibi bakıyor. Zalim adam baktığın zaman böyle suratı karışır. Karıştır o suratını, allak bullak et.
Suratımı
Karıştır. Karma karışık olsun.
bana saçma gibi geliyor mu?
Olsun.
Burunu gördün mü? Ha buradayım.
Oğlum böyle değil. Böyle sert yap yüzünü.
Deliyle deli olacaksın.
Kaşının birini tavana at. Birini yere düşür.
Birisi basar kaşı geri alıyor.
Sonra öyle sessiz sedasız durma evde. Bağır, çağır, naralar at.
Allah!